AlniLam'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz dostlar. Yine bomba gibi bölümle sizlerleyiz. Hadi başlasın. Toprak tılsımına da çok efsun da atmak istemiyorum ama değişmelik efsunluymuş. dört tane şansı var. Daha fazla şansı yok. Ben bunu pazara atmışım. Niye attım bilmiyorum. otuz çölümü bir şey sandım. otuz böcek mi sandım. Kafayı yatmışız. Şöyle vuralım. Hemen bize tekte bir bize ne getirsin. yirmi beş dünya istiyoruz arkadaşlar toprak tılsımına. yirmi beş dünya istiyoruz. Ne geldi? yirmi buz geldi. yirmi buz e, toprak tılsımı e, herhalde olmaz. Yancıkları kötü. Vurdum bir tane daha dostlarım. beş bayılmalı falan filan bir şeyler geldi ama yine yaramaz. Hop. yirmi beş buz geldi. Bayılma savunma var. yirmi beş buz tabii kalır herhalde. Savunmalı bayılmalı güzel oldu. Dördüncü de satarız diye düşünüyorum inşallah. Dedeciğime geldik. Dedeciğime bayağıdır emanet vermiyordum. Çok şaşıracaksınız emanet verdiğimiz itemi görünce. Heh, başarıyla eklenmiş dedem. Şöyle bir elli S T R ya. Şunu bir kere de ben yaşayayım ya. Şu elli S T R'yi lütfen S P olmasın. S P olmasın. Kanama saldırılığına direnç yüzde beş artı yüzde beş. Neyse en azından geçmiş, bunu koymaya devam. Boss geldi. Nereye geldin lan dedim boss'a. Hemen vurdum kafasına gönderdim. Kekre birinci. Free Kekre'den yine ikinci de bizden. Teslim alalım ödülü. Ödülü ver bakalım. E, şu neydi bu baş? Ne geldi sandık? Hop. Hop. Razador. Razador'dan ne çıktı? Tecrübe tecrübe. Apolet bilmem ne çöp çıktı dostlar. Baş. Toprak tılsımı gibi bu bileziklerimizin de biz pazara atmışız dostlarım. Bu bileziklere ne alan olmuş ne satan olmuş. Kalmışlar bu ürünler. İki tane bağlı garanti yedeğimiz var. sekiz tane de efsunumuz var inşallah. Şöyle soldakiyle başlayalım. on büyü on rüzgar, daha doğrusu aradığım şey şu an rüzgarlı büyülü bir şey. Çünkü kasmaya gideceğim. Bunu da vurduk dostlarım. Bu hiçbir şey geldi. Yani bu bomboş bir efsun geldi. Vurduk buna. E, delici ve ateş ama yetersiz. Biliyorsunuz delici ve ateş oyundaki en kıymetli bilezik tipidir. Ama tabii ki bu oranlar yetmez. Vurduk. E, hiçbir şey geldi. Buna hiçbir şey gelmiyor. Evet. Devam ediyoruz. Vurduk dostlarım. Oo, buna da hiçbir şey gelmiyor. Bu neden böyle bunlara hiçbir şey gelmiyor ya? Şöyle vurdum bir daha. Ee, yine hiçbir şey yok. Allah Allah. Maşallah. Maşallah. Ne güzel efsunlar geliyor efendim. Buna vurdum. on ateş on rüzgar beş absorbe. Ama yani sen çok yalandan bir bilezik. Yani on rüzgar on ateş. Biri bile tam element değil. beş de absorbe, yani yalandan bir bilezik. Bir de şimşek var. Bakın bunu atsaydım bağlıyla derdiniz ki Ali bağlı olmasa elit bilezikti. Bakın bağsızla attık dostlar. Şuna vuruyoruz. Buna da hiçbir şey gelmedi. Ee, ikisi de kötü ya. İkisi de kötü. Buna vurdum. Vurdum, bağlının gücü mü? Bağlının gücü değil. Bir de şu alttakine vuralım. Vurduk. Beyler hiçbir şey gelmedi lan gerçekten bileziklere.
Vay be, bileziksin bir de yani. sekiz tane on tane attık. Son sekiz. Bu sefer gerçekten son yani. Ciddi söyleyeyim son. Şöyle vurdum. on yarı. on yarı. on yarı. Yani sadece on yarı. Bak ne kadar heyecanlanacağım burada. Efsun'un yolu da bir bak. Delici, yarı, absorbe, ateş. Hepsi var. Ama yani buna bu ne ya bu? Bu, bu nasıl geldim bu? Şuna vurduk. Buna hiçbir şey gelmiyor. Bu nasıl bilezikmiş? Bu lanet bir bilezik ya. Bu bozulur herhalde. Bu bir işe yaramaz yani. Bu ne işe yarayacak ki? on yarı. Bomboş bilezik. Vurdum. Yine bomboş geldi. Abi bu nasıl bu kadar bomboş gelebiliyor? Beyler bilezik efsunluyoruz ya. on yarı. Yine bomboş. Allah Allah. Oyun benimle taş e, taş taş mı geçiyor acaba? Vurduk. Yine bomboş. Bismillahirrahmanirrahim. Vurduk. Yine bomboş. Oğlum bir düşünmüyoruz bile. Hani böyle bir değerlendiremiyoruz bile Efsun'u. beş yarı. altı şimşek. Oğlum bu ne kadar kötü. Bir düşünemedim bile hiçbir bilezikte. Kalır mı diye. Atmayalım beyler. Atmayalım. Çarın bugün şansı yok. dört yüz yetmiş beş tane ay ışığımız var dostlarım. beş tane de parşömenimiz var. Yaşam gibi ürünü bittiği için ay ışığının açacağız bakalım kaç parşömen çıkacak. beş taneydi. beş yüze yakın açtık. otuz iki olmuş. Fena değil. Güzel bir miktarda parşömen çıktığını düşünüyorum. Bunu ya canavarlı zırha ya da kemere kullanacağız. Acaba hangisine kullansam? Kavuçom ne yaptın kankim? Kavuçoma geldik. E, ürünleri hazırladık. Beyaz boya bize jotundan düşmüştü. Pazara attım, satılmamış. E, satılmazsa e, biz de efendim onu hemen canavarlı baleneye çeviririz dedim. İyi düşünmüş müyüm? Diğer ürünlerimiz zaten var. E, az önce parçalarımızı kullandık biliyorsunuz. E, hadi bakalım şöyle e, efendim tamam diyelim. E, tabii ki sayfa bire gelecek dostlar. Buraya gelmedi diye üzülmeyin. Hadi inşallah yine uğurlu. Şöyle nehrimize gelelim şey. Nehir. Bakın nehir burası. Şöyle bakalım. Bakalım da <laughs> bu sefer olmamış. Ama çok geçiyordu genelde. Şa- sağlık olsun. Lanet itemi tekrardan yedi yaptık arkadaşlar. Becliği. sekiz deneyeceğiz inşallah. Buz parçası kemik yanımızda. Demirciyle basıyorum. Acımıyorum paraya. Hadi demirci. Hadi bir kere yaktın. Yine yaktı ya. Kıymetli dostlarım şu an eşek gibi serverda X P var. Etkinlikler var. Sizin serverinizde de vardır. Ee, çok fazla X P var oyunumuzda. Biz de tabii ki hızlı bir şekilde yüz yirmi kasmaya çalışacağız. Markalarımızı, vırtımızı, zırtımızı basıyoruz. Bakın hazırlıklı geldim. Burada şebnem katmanımı basıyorum. Burası çok serttir. Buranın metinleri çok zorlu geçer. Şöyle petimizi, porkimizi çağıralım. Bakalım bir hasarımıza, bir duruşumuza, vuruşumuza bakalım. Şöyle kasmaya başladık. Eşit yapmış kardeşimiz. En kötü tabii ki yaşama dayayacağız ağzımızı. Çarımız ama şu anlık kesimi iyi gibi.
E, kesimini yapıyor gibi ama slotlar gelince absorbe dolduruyor dostlar. Absorbenin canı dolduruşunu görüyorsunuz. Özütü de açalım maviyi de. Keser gibi, kasar gibi. Verdiği X P'yi de bir sonraki metinde göstereyim. Kesimi yapabileceğiz gibi. E T P'de bitsin bir yandan. Şimdi her şeyi basıp verdiği X P'ye bakalım dostlarım. Burada şunu basıyoruz. Efendim e, bunu basıyoruz. E, bir de Yabim olacaktı. Yabi'yi basıyorum. Bunu basıyorum. Hadi bakalım. Verdiği X P'ye bakalım. kırk yedi, elli bir. E, kırk beşte başladı sanırım. kırk beşte başladı. X P'yi siz de görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. E, kırk beşten bir metinin verdiği X P'ye bakıyoruz şu an. Burası çok iyi kasıyor. İnanılmaz. Oyunda X P'nin zirve yaptığı yer burası dostlar. Havamız söndü. Sağlık olsun. Ölecek miyiz? Evet, hava tabi biraz zarar verdi. Havanın sönmesi. Öldük. Hava söndü, öldük. Tüh, X P'yi görecektik. Yani bir X P görelim dedik. Öldük dostlar. Pek iyi olmadı. İşte burası slot sert. Absorbe yapamadık mı bir anda öldük. Niye yaşam basmadım diye sorun. Niye basmadım? Estak'tan. O hiç iyi olmadı. Mantıksız oldu. kırk beşte başlamıştık. X P görelim yine de. Ee, on beş, yirmi iki, otuz yedi. Yani neredeyse bir X P kasıyor. İnanılmaz bir kasım. Çok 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 tatlı bir buz tılsımı aldık tombalada ilk çevirişimizde. Alalım hemen bir buz tılsımına tekrardan artı basalım kalan metallerimizle. Dostlarım gerçekten büyük bir e, uğraş sonucu. Gerçekten bak çok uğraştırdı. İllallah ettirdi. Bir kask ilk defa beni bu kadar yordu. Sonunda sekiz oldu. Sonuç güzel ama gerçekten e, mahvetti yani. Çok yordu. Bakalım Efsun'u inşallah yormaz. sekiz tane attık. Rüzgar istiyorum. Yanına büyü gelirse çok tatlı olur. Şöyle vurdum. Ee, yarı insan kanamalı bir şeyler geldi. Yaramıyor bize. Vurdum dostlarım. Rüzgar ve büyü. Bakın büyü geldi ama yanına ateş var. Olmaz. Rüzgarlı ve büyülü bir şeyler istiyoruz. Saldırı hızı sekiz. Bu on şeytan. Saldırı hızı sekiz tam oran diye biliyorum ama saldırı hızı aslında Zodyak'ta çok işime yarar. Hatta Zodyak için gelebilecek en iyi efsun bu. Çünkü Zodyak'ta bize sadece bu lazım. H P üretimi, S P üretimi ama biz asıl e, şu an rüzgarda kasmaya çalışıyoruz. Çarı test ettik beraber biliyorsunuz. E, bunu bozacağız. Bozacağız. Bozduk. on büyü on ork. Yine fena değil ama rüzgar lazım. E, altı şimşek yirmi ork. Bozduk. E, ateş şeytan şimşek. Hiç rüzgar. Rüzgar da var değil mi aslında? Rüzgar var. Ok, şimşek, ok, ork. Aa, bu da tam zodyaklık oldu. Bu da zodyaklık oldu. Bozuyoruz. Bozduk. Bir sekiz tane daha atalım. sekiz tane daha attık. Biraz daha deneyelim. Olmazsa yine salacağız tabii ki. Şöyle vurdum dostlarım. on beş şimşek geldi. on beş şimşek güzel gözüktüğünün farkındayım ama on beş şimşek bize yaramıyor. Çünkü ee, siz söyleyin adını. Zodyak'ta zaten boss'ta şimşek değil. Yani boss'un en son bir tane slot olduğu için boss sadece. Bir tane daha vurduk. dört ateş, dört şimşek.
Vurduk efendim. on ölümsüz geldi. Yaramıyor. Yine vurdum. Ee, büyü bu ne bu çok boktan geldi böyle küçük küçük efsunlar. Attım bir tane daha. Ee, yine şeytan, ork ve büyü var ama yine dandik. Vurduk bir tane daha. Gelmeyecek galiba dostlar. Bu ne böyle hiç yani yakından uzaktan gelmiyor. Rüzgar oyunda var mı rüzgar efsunu? Kaska geliyor diye hatırlıyorum. Kask çünkü rüzgar gelir. Yani aslında mevcut. Oyunda mevcut bir şey. Vurduk. Evet. Galiba herhalde kapattılar rüzgar gelme ihtimalini. Yani kostüm efsunlasam bu kadar kostüme gelirdi rüzgar. İlk defa bir item için size challenge yapıyorum. Hatta size bir totem yapıyorum. Bu iteme on yarı on büyü, on beş rüzgar veya on rüzgar gibi bir şey gelirse dostlar, ee, bu iteme dediğim gelirse çekiliş yapacağım YouTube'a. Hep çekiliş yapacağım. Söz veriyorum. Hadi bakalım. Son sekizli ama vurdum. Ee, hayvan ateş. Vurdum. Zehir e, bir şeyler çöp. Vurdum. Ateş. Ateş ve saldırı hızı ve de şimşek. Efendim hay hay. Vurduk. Ee, olmaz. Vurduk. on şimşek, altı rüzgar. Bakın rüzgar efsununun da mevcut olduğunu altı rüzgarla gördük. üç element. Bakın üç element. on rüzgar, on ateş, altı rüzgar sen ananı. Yani bu ne, bu nasıl bir şey ya bu? Bu ne bu ya? Vurduk. Şimşek, kanama, zehirleme. O ne güzel de bir kask oldu ha. Şimşek, kanama, zehirleme. Böyle insana bir çekici gelen bir kask oldu. Dur ters vurdum. Bu sefer ateş, şeytan falan filan. Ateş. Yani ateşi ne yapayım? Ateş ve şeytan geldi. Nasıl bir şey yapabiliriz? Ateş ve şeytan. Ee, hiçbir işe yaramıyor yine. Ateşlik bir kask değil bu yani. Ateşte ben bunu takmayacağım ki. Vurdum. Rüzgar. Rüzgar geldi dostlarım. Hayırlı olsun rüzgar. Ama on. Herhalde yeter ya. Allah kahretsin deyip gideceğim galiba. Yeter vallahi yeter. Bıktık ya. Kaskı hallettiysem dedim. Ben bu dedim bu küpeyi de hallederim lan dedim. Ben kendime bir bir anda motivasyon geldi arkadaşlar. Bakın çok hızlı bir küpe halledimi izleyeceksiniz şu an. Tık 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 bak. Tık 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 tık. Tık tık tık. Olmadı arkadaşlar. Plan iptal. Bir yediği deneyip geleceğim. Bizim bir unuttuğumuz güzelliğimiz vardı. Efendime söyleyeyim yirmi üç emiş kuşağımıza. Ona baktım pazarımızda yine iki tane uygun ürün buldum. İnşallah bu sefer yakalayacağız diye umuyorum efendim inşallah. Şöyle yirmi üç emiş çok çirkin kuşağımızı koyalım. Burada da bir kardeşimiz bu kuşağa şöyle bir şeyler yapmış ama ne yapmış bilmiyorum. Çok da güzel değil. Bu ne oğlum, beş efsun emdirmiş lan. Evet atıyoruz. Şöyle parlaması lazım dostlar. Şöyle ışıklı mışıklı. Bastık. Işıklı mışıklı bir şey yok. Gördüğünüz gibi ışık gibi bir şey olmadı. Efendim bir hakkımız daha var. Hadi Teo. Hadi seninle aramız iyiydi. Hadi bakalım yap yani. Hadi Teo'm ben. Bastık. Yine ışıklı mışıklı bir şey yok arkadaşlar. Evet. Evimize uğurladı.
Kıymetli dostlarım, çok güzel bir ticaret yapacağız. E, tılsımı şöyle göstereyim size. Tabii ki e, tılsımı beğenenler olacaktır. V S'lik bir tılsımdır arkadaşlar. E, çift yarısı tam orandır ve çift el savunmalarından da kopuşu var ve bayılması da var. Gayet işime yarayan bir e, tılsım. Bunu biz gümüş okey ile aldık. Alacağız. üç yüz otuz üç tane toplam gümüş okey veriyorum. Güzel bir ticaretimiz oldu. üç yüz otuz üçü özellikle seçtim. Ee, evet. Şöyle bir hayırlı olsun diyelim öncelikle tılsımımıza. Ondan sonra tılsım hakkında konuşacağım size. Dostlar biliyorsunuz biz okeyleri alırken iki nokta dört won'dan aldık iki yüzlüsünü. Yani toplamda biz bu ürünü şu ana kadar e, <laughs> yani şöyle söyleyeyim size dört beş won'a mal ettik. Yani e, o gümüş okey yatırımımızın ilk meyvesi bu ürün oldu. Çok güzel bir tılsım. E, zaten bilenler de bilir. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar çok tryhard kasıyoruz şu an. E, çarımız yüz on bir oldu. Hayırlı olsun yüz on birimiz. Ama gerçekten burada kasmak çok zor, çetin bir mücadele. Bakın canımızın inişine ve yükselişine bakın. Çarımız absorbe ile şu an ayakta duruyor. Her şeyi fullledim fullleyebileceğim kadar ama yine de burada kasmak çok zor. Ormanın slotları değil burası bu arada. Zaman çatla. Hani bilmeyen kardeşlerimiz için söyleyeyim. Böyle rahat bir metin yerlerini kesebiliyoruz. Ama bakın bir vurdular, sersemledik, ne kadar çok hasar yiyoruz. Çok zor kesiyoruz. Ama ve gelen X P inanılmaz. Hemen yüz on iki olacağım. Kaç dakika içinde olacağımı söyleyeyim size. Dostlar inanılmaz hızlı kastığını söyleyeyim. Her metin ortalama bir buçuk kasıyor. Bizim şu an buraya girme süresi bir saat burada kalıyorsun. Biz bir level aldık ve bir level daha aldık. Ve şu an burada daha ben on dört dakika daha duracağım. Yani toplamda kırk beş dakikadır buradayım. Ve bir full level aldım. Bir de bir küp, bir buçuk küp doldurdum. Ve on beş dakikamız daha var burada. Kasmaya devam. Ee, öldük mü? Ölmedik. Sersem yedik ama yaşam destek ünitesiyle hemen Ali kardeşiniz durumu kurtardı. Bu metinde keselim. Bakın bir buçuk X P oldu bile. Tek metinde bir buçuk X P. Evet. Gerçekten böyle bir kasma yok dostlar. İnanılmaz hızlı kastık. Bir saatlik bir kasım süresiydi. Çarımız geldiğimizde yüz ondu ve yüz on iki bir küp. Yani bir saatte iki level kasan bir yer burası. Tabi slotu çok sert, çok ağır. E, itemleri Twitch'te de çok sordular. İtemleri bir kaba taslak göstereyim dostlarım size. Çünkü merak edenler olacaktır. E, rüzgarımız yetmiş sekiz. Rüzgardan ziyade çarımızın iki kritik itemini gösteriyorum. on absorbe burada var dostlarım. on absorbe de bileziğimiz de var. Bunlardan e, güzel verim alıyorduk. Misli setimiz göstereyim. Misli setimiz böyle ortalama bir misli set. Zehirimiz yine güzel. Burada metin taşı var. Kolyede de metin taşı olduğu için hasarımız da cafcaflıydı. Şebnemlerin hepsini bastım. Şöyle göstereyim. Bu ürünlerin hepsini kullandım. Yani şebnemler bile, markalar vesaire hepsi full artı fulldü. Tılsım olarak neyle gireceğimi bilemedim. Böyle bir yalandan savunmalı tılsımla girdim. E, itemlerimiz bu şekildeydi dostlar. Titanım on blok, Zinc on beş blok olabilir. Abonos küpe yani dandik. E, bu tarz itemler vardı.
Dostlarım saat şu an sabahın tam altısı. Biz geceden beri Zodyak farmı yaptık ve kastığımız sandukaya bir bakın. İnanılmaz sanduka kastık. Tabii ki Kekre'nin meleklerine de bir adet yay çıktı. Bu tür yayımız var, bir tane silahımız. Ee, bakalım burada da yedi tane bizim Zodyak sandığımız var. Tık tıka da tık tık. Artık makus talihimizi yenelim lütfen. Sonunda bir bir şey çıkartalım inşallah dostlar. Çünkü biliyorsunuz henüz bu çara çıkmadı bir şey. Şöyle üçe bakıyoruz. Burası bomboş. iki de olması lazım. Bastım. Yok arkadaşlar, yine yok. Yani bıktım usandım. Yine yok. Yine yok. Yani Zodiac'ın başından beridir yapıyorum bu işi. Yok da yok. Ali kardeşinize yay çıktı da efsun attırtmadı dedirtmem. Hemen yayımızı arkadaşlar, ürünümüzü aldım yerine, adam etme yerine. Saat de biraz geç. Sessiz konuşuyorum, kusura bakmayın. Öncelikle e, iki efsun geçmedi mi? Boku yedik. Evet. bir, iki. Ha tamam, Allah'tan diğerleri geçti. Bir an korktum beş efsun yapamayacağız diye. Küreyi yedi kadar yesin. Tamam, küremiz de geçti. Arkadaşlar on iki tane keyiflik atıyoruz. Gelirse gelir, gelmezse bunu bu fiyattan yollarız. Hadi bakalım şöyle birinciyle yirmi bir ort. Aha, gelecek mi yoksa? yirmi bir ort gösterdi. on iki ort. Vurduk. yirmi iki beş delici. Allah Allah. sekiz ort. Dostlar sanki gösteriyor ha. on ort üç delici. beş ort bir düşüşe geçtik. Eksi iki. sekiz beş. Hadi bakalım son dört. Son dört dostlar. dokuz ort. Hop. yirmi bir. Ya yirmi bir iyi bulduk da. Sonuncuyu da vurduk. on iki tane. on iki tane çöpe gidiyor. <laughs> Dedeme yine bir emanetimiz olduydu. Dedem bakalım ne yapmış emanetimize. Dedem ne yaptın, iyisin? Dedem. Allah, direkt gördük yanlışlıkla. Direkt buraya geldi görüntü. Sungman iradesi vit diyor. Herhalde kötü dostlar. Yani anlamam ama Yohara Efsun'u. Ama herhalde kötü. Biz buna Efsun atalım biraz. Elimde olanları buna sallayayım. Artı altısı da güzel oldu. Efsun da geldi. Çok şükür dedem bizi üzmedi. İnşallah güzel bir şey bozmuyorumdur. Ama ben zaten bunu Yohara'da kullanmayacağım. Yohara'nın kendine göre tılsımları var. üç tane efsunumuz var. Şey kutsamamız var. İnşallah bir şey yakalarız. Şöyle vuralım. Vallahi bu hiç iyi olmamış ya bunlar. Sungma iradesi geliyor. Ben ne yapayım bunu ya? Ben istemiyorum baba bunu. Bu hiç iyi olmamış. Vurduk. Dördüncü eklenen bonus. Yani ne o? Bayılma. Bayılma şansı cık, yaramaz dostlar. Yaramaz. Hadi oğlum sonuncu. Çok yok lütfen, istirham ediyorum. Hop. Hadi oğlum S T R. kırk, elli, otuz beş. Hadi. beş kanama, üç zehre karşı koyma.
Gelmedi tabii ki. Altı yedisini yakalayamadık ama belki e, inşallah artısı geçer. Şu an artı altı biliyorsunuz. Biz bunu daha elimizden geldiğince arttırmaya çalışacağız. Bugünkü hedefimiz şu an üç tane var. Kaça kadar olursa şöyle artı yediye basalım inşallah. Buradan gülelim. Şöyle vurdum. Yandı tabii ki. Hadi bakalım iki tane daha var. Yine artı yedi deniyoruz. Vurdum. Yine yandı dostlar. Bari yedi olaydın ya. Bunda çok şanssızım ben ya bu işte. Hadi oyunum hadi. Hadi oyunum üçte sıfır yapma bari. Hah, yapmadı bari. En azından bir artı daha üste çıktık. Buna ben buldukça, metalde buldukça atacağız. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Buraya kadar geldiyseniz bir videoya beğeni bırakırsanız, kanala da abone olursanız çok çok makbule geçer. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın.